Şahsı bina çatısına çıkarın. Ulan beni vuruyorsunuz lan yuh. Kim bakıyor?
Hayır. Blue blue.
Sıhhiye gelsin acil.
Geldim abi. Kutay vurdu seni galiba. Sol kolumu alıyorum.
Zıpkın bir tesis dışındaki temasları müdahalede bulunuyoruz. Tesis içinde ufak binadan piyade çıktı, müdahale edemedik, bilginize.
Berkan şahsı çatıya götürün, helikopter oraya gelecek.
Manga lider, Baran vuruldu.
Ne ikinci katta ne üçüncü katta bulamadık.
Anlaşılmadı bir.
Beklemede kalın.
1-2 manga lider. Baran vuruldu.
Tamam, Sen Yarayı kapa.
Anlaşıldı. Durumu nedir?
Şu an baygın. Cevap veremiyorum.
Kiliseden saldırı var. Kiliseden saldırı var.
Zıpkın 2, kiliseye ağır ateş.
Anlaşıldı bir.
Uygulama. Ağır yaralıyım.
Ağır yaralıyım ben de.
Lider, hala hedefle ilgili pozitif ID alamadık.
Ölüyorum, ölüyorum. Ölmek üzereyim, bir malumat.